İşler. Çıraları ne yaptın? Yandı gitti kilo oldu o zaman. Çırasız olmaz ama.
İyi çekmemişsin ama Yunus.
Şöyle maşallah.
Yakup.
Efendim abi.
Bizim orayı iyi çekmemişsin ama.
Çekeriz abi. İyisinden de çekeriz.
Sesin çıkmıyor.
Çırası yanmış gitmiş o abi. Ne yapacağız bunu?
Çırası bitmiş mi?
Çırası yanmış gitmiş.
Çıran bittiyse o zaman sen termiye de satamazsın.
Yani. Yarısı yok. Termiyenin yarısı gitti.
Ya, yarısı yok tabi. Çırayla ikisi özleşiyor.
Çırasız termiye olmaz.
Kışın geldiği nereden belli olacak? Çırayı yakacak.
<laughs>
Bu haftalık yani aksi gibi oldu. Ama yanında kestane satıyor.
Aynen aynen. Kestaneler güzel.
Ha.
Maşallah. İncirleri var.
İncir satıyor. Evet. Her şeyi yapıyor işte.
Aynen Hasan abi. Hayırlı işler.
Sağ ol abim. Sağ ol.
Bereketli olsun abi. Hayırlı cumalar.
Allah razı olsun. Dağ evin de güzel olmuş.
Beraber de gidelim abi inşallah.
Ha, birlikte gidelim de bir yaşayalım orada.
Tamam inşallah abi.
Haydi bakayım.
<laughs> Hayırlı cumalar.
He?
Yakup beni de mi çekiyor?
Seni de çekelim abi. Ne yapalım işte?
İyiyim valla.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar Yakup'um.
Nasıl gidiyor? İyisin?
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Tıraş olacağım.
Ha, <laughs> sıra bekliyorum. Tamam.
Sen o gönderdiğin